Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte çikolatalı cupcake yapacağız. Daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Öncelikle iki tane yumurtayı kırıp çırpıyoruz. Daha sonra içerisine bir su bardağı kadar sütü ekliyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Tatlandırıcı olarak hurma suyu kullandım ben. Sizler dilerseniz içerisine pekmez, keçi boynuzu özü, hurma özü kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı hurma suyu ekliyorum. İçerisine iki yemek kaşığı kakao ekliyorum. Son olarak içerisine iki su bardağı kadar tam buğday unu, elli gram kadar bitter çikolata, bir tatlı kaşığı kadar da kabartma tozu ekleyip karıştırıyorum. Hamurumuzu hazırladıktan sonra muffin kalıplarımızın içerisini yarıya kadar dolduruyoruz. Muffin kalıplarımızı yarıya kadar doldurduktan sonra önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz.
Ve çikolatalı cupcake'lerimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.